Ah çıktım. Ya şöyle öyle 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 kimlerle öldüm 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 öldüm. Ananı satayım senin ya. Ya niye ölüyorsun? Niye ölüyorsun ya? Ya zaten oyun bu, bu böyle kasacak zaman bulur zaten. Oyun böyle bu, bu zamanda bulur oyunu kasacak. Bu da mal ha, çıkamıyor. Öldür de bitsin bari, yirmi altı canım var ya. Mal ya öldürme. Sanki bir... Bir! Ya arkadaşlar bu videoda bu kadar, hadi görüşürüz ya, yürü git ya. Kutu. Limon. Limon. Çok kolay. Ya gene mi dondu? Yeter lan yeter. Yeter, video çekeceğiz lan. Oğlum çıktı lan, mikrofon çıktı lan. Oğlum vallahi mikrofon çıktı. Ya bu ne muzu şimdi? Dur. Çizeyim de var. Daha bilir. Abi sıçtık ağzına ya. O muz işte lan, muz. Ha bilmezseniz bilmeyin. Bilerek bilmiyorlar. Oğlum vallahi çıktı bu. Ben bunu geri nasıl takacağım? Oğlum bunu anca babam takar. Ha taktım lan. Ha taktım lan. Güzel. Bu da çıkıyor da az kalsın anasını satayım. Hadi çok dikkat et. Lan bir de bu düşüyor ha. Hadi canım. Şey arkadaşlar. beş F P F P S'te oynayacağım arkadaşlar. Oo beş F P S'te oynayınca ne güzel oluyor.
It's clear.
<laughs> İyi, çok kasıyor. Neyse tamam, en yüksek F P S. Tamam.
Come on, Ellie.
All right, kid, you're up.
Hadi.
Come on.
E, şu an atlarken kolun titremesi gerekiyor muydu? O sırada da oyun. Evet.
Okay.
Ben alma. Gel ben al.
Come on, big guy. Give me your hand. Let's go. Ah. Okay. Clickers?
Shit, go, go, go.
Abi Hayır, no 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 no. Takırtaya. Takırtaya. Ay, yok bir şey abim benim. Abi yok bir şey. Abi. Götünü yiyeyim yapma abi. Abi ne olursun abi. Görme, göremedim ki. Ne dedi ya? Göremedim. Hangisini? Bunu yapamam mı? Oluruna bırak. Oluruna bırakacağım ne demek oluyor? Yani ne yaparsa yapsın. Bunu yapamam. Ne yapamam ya oğlum ya, göremedim altyazıyı ya. Puh, göremedim altyazıyı, göremedim. Bari bu elmaslı, bu daha iyidir belki. <laughs> Bilmiyorum. Bastım. O bu nasıl kıyafet lan? Eminim ki bu daha iyi. <laughs> Örümcek örümcek abi. Oha! Toptan mı gideceğiz? Ah, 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 gitme. Ah! <laughs> Ya bu oyunun kontrolleri örümcek ağ varken çok zor ya. Örümcek ağ gider misin artık? He, örümcek de gel. Ay senin örümceğini de ben ya. Allah ne çektik bu örümcekten anlamadım ki.
Ha gel yani, ne diyeyim? Lan ben bu şeyini al ez anasını satayım. Ne yapıyorsan yap. Bu çocuk da yaşamasın, kardeşini de bulmasın. Ben şimdi ha. Rap söyledim ya, holocaust oldu bu ya. Sevineceğim. Çekeceğim mi kanka? Aa, sütloş ne? Sütloş ne ya, gözünü seveyim. Ne taraftan gideceğiz? Oha! Oğlum altlara bir sekiz de vurduk lan. sekiz K M H ile vurduk ha. Allah. Ana arabayı götürüyorum. <laughs> Arabayı götürüyorum lan. Ana. Ne yaptık lan? Oha! Bu ne lan? Oo! Oha! Oha! Kaza oldu. Araba, arabanın üstüne kamyon düştü. Oha! Ben de gidebilir miyim? Dur, ben niye git? Dur dur kurtarayım seni kamyon. Oh! Oh! Sivilce mi geldi? Acıyor. Ağrımıyor ama acıyor. Oh! Neyse. Çekilir misin kardeş? Ne, ama ne nerede güzel eğiliyor. Efsane çocuk da gibi öyle bak mesela. Mesela. Mesela.
Yapma ya. Korkuyorum. Onlar zaten doğuştan eğikler.
Ne güzel geldim ama. Geliyor geliyor. Ne oluyor lan? Yeniden canlanmam gerekecek. Büyük ihtimal. Ne oluyor? Yeni... Yeniden. Yeniden. Ne? Hayır. Üç kapı. Üç kapı. Ay. Üç kapı kaldı. Üç kapı. Ya canlanırım ne olur abi bak, götüreyim canlanayım bak. Lütfen. Lütfen.
Üç kapı. Üç kapı. Üç kapı. Üç kapı ya. Üç, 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 üç. Üç kapı. Ha pardon. The Last of Us'a biraz alıştım. Ay!